Sevgili seyirciler, Soma ve Ermenek'teki maden facialarının ardından bu tür iş kazalarının önüne geçebilmek için iş güvenliği yasasında değişikliğe gidildi. Yeni yasaya göre binlerce iş yeri ağır cezalarla karşı karşıya.
E, Genelinde dört yüz bin civarında hala e, gerekli tedbirleri almayan e, iş yeri olduğunu tahmin ediyoruz.
İş güvenliği tasarısı yasalaştı, dört yüz bin iş yerine ağır cezalar kapıda. Türkiye Soma'daki maden faciasında üç yüz bir işçisini kaybetti. Ermenek'te on sekiz madenci can verdi. İstanbul Mecidiyeköy'deki rezidans inşaatında metrelerce yükseklikten asansörle düşen on işçi feci şekilde öldü. İstatistiklere göre iki bin on dört yılında iş kazaları yüzde elli daha arttı. Geçen yıl bin iki yüz otuz beş işçi hayatını kaybederken bu yıl bin sekiz yüz seksen altı kişi iş kazalarında can verdi.
Düzenli bir şekilde e, denetleneceğini bilen işveren tedbirleri daha kolay almakta. Bunu hepimiz biliyoruz.
Ard arda gelen faciaların ardından iş güvenliği ile ilgili düzenlemelere gidildi. Tasarı meclisten geçti, yasalaştı. Değişikliğe göre kömür madeni dışındaki madenlerde yaşam odaları zorunlu olacak. İşçilerin çalışma saatleri değişiyor.
Madencilerimizin günlük çalışma süresi yedi buçuk saat ile haftalık çalışma süresi de otuz yedi buçuk saat ile sınırlandırıldı.
Tüm cezalar ortalama yüzde on bir oranında arttırıldı. dört yüz bin iş yerine af getirecek düzenleme son anda tasarıdan çıkarıldı. İşletmelere Ocak iki bin on dörtten geçerli olmak üzere geçen on beş aylık süre içerisinde geriye dönük ağır cezalar gelecek. En ağır ceza ise iş yeri güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurmadığı tespit edilen iş yerlerine gelecek.
Eskiden iş yeri hekimin bulundurmama cezası beş bin lira civarındayken şu anda altı bin iki yüz lira civarında.
Hayati tehlike oluşturacak şekilde çalışma biçimleri işin durdurulma sebebi sayılacak. Çalışmalar durdurulmasına rağmen halen işçi çalıştırılıyorsa bu iş yerlerinin sahipleri ve yöneticilerine hapis cezası da söz konusu.
İşveren vekiline üç yıldan beş yıla kadar hapis cezası ve kamu ihalelerine yaklaşık iki yıl, iki yıl men cezası almaktadır.
Meslek yeterlilik belgesi olmayanlar çalıştırılamayacak. Kurs masrafları iki bin on altı yılı sonuna kadar devlet tarafından işsizlik sigorta fonundan karşılanacak. İş yerlerindeki eksiklerin giderilmesi için işverenlere iki bin on altı Ocak ayına kadar süre verilecek.